<laughs>
Ben acile gidiyorum Kubat'ım.
Ne acili kız? Ambulans mısın sen?
Ha, unuttun galiba Kubat'ım. Hatırlatayım. Az önce ağzımı, burnumu, kolumu, bacağımı kırmıştın ya. Diyorum ki bir röntgen çektireyim, belki iç kanamam falan da vardır.
Ne oldu kız? Son zamanlarda kendine çok bir özen gösteriyorsun ha. Başka biri mi var kız yoksa?
Ay, Allah'ım Allah'ım. Kubat'ım sen var ya, hem delisin hem salaksın, bir de üstüne ahmaksın, bunu biliyorsun değil mi? Üçü bir arada yani.
Ya şaka yaptım kızım şaka. Hemen inanıyorsun ha. Sağ bu tiple, bu kılıkla, kıyafetle kim niye baksın, nasıl baksın ya?
Aman maşallah, şaka anlayışın da pek muhteşemmiş yani. Neyse ben çıkıyorum, bak konuşamıyorum bile.
İyi gelirken bana cigara getir.
Ay içme şu zıkkımı diyorum sana ahmak herif. Yani bütün gün beddua alıyorsun benden. Bir de üstüne üstlük sigara içiyorsun. Erken yaşta göçeceksin gideceksin vallahi aramızdan, korkuyorum ha.
İyi ya kızım işte. Bir an önce kurtulursun benden. Sen de rahatlarsın ben de ha.
Aa, Allah'ım Allah'ım. Vallahi doğru diyorsun kız Kubat. Düşünüyorum ki ben sana iki paket sigara alayım, olur mu? Aa, bak yeni aklıma bir şey geldi. Alkol de alayım mı yanına? Böyle ikisi bir arada fare gibi zehirlenirsin. Ne güzel olur.
Vallahi çok iyi akıl ettin ha. O zaman bir otuz beşlik alayım ben.
Olmaz olmaz. Yetmişlik. Hatta ben bulursam yüz yetmişlik alacağım Kubat'ım sana. Nasıl?
Ya var ya, senin en çok bu oyunu seviyorum ha.
Ay neyi mi seviyorsun Kubat'ım?
Ya en çok bağ olan nefretini seviyorum ha. O zaman böyle yanına zımbırtının meze falan bir şeyler de al yani.
Ha, alacağım ben sana yolda bir şey bulacağım, alacağım sana, merak etme. Hemşire hanım, ben acil şeysi için gelmiştim.
Trafik kazası mı?
Yok, evlilik kazası.
Ha, o zaman sizi şöyle alayım. Biraz bekleteceğim.
Buraya mı?
Evet.
Sizinkini eşiniz yapmadı galiba hanımefendi.
Yo, bizzat o yaptı boyu devrilesice.
Allah'ım Allah'ım. E pek memnunsunuz galiba halinizden yani.
Yok ayol, bu halden kim memnun olabilir ki?
Ee, niye sırıtıyorsunuz böyle ayıptır sorması pişmiş kelle gibi?
Şekerim, ben de seni gibi eskiden kuru kuruya böyle dayak yer dururdum. Sonra kendimi sigortalattım. Şimdi hiç değilse dayak yedikten sonra parasını alıyorum.
Allah'ım Allah'ım. Ne parası kız bu?
Sigorta parası işte. Bak şu surata. Nereden baksan on beş yirmi bin lira alırım sigortadan.
Vay be! Demek bu surat on beş yirmi bine.
Altı ay önce çok daha kötü dövmüştü. O zaman tam yirmi beş bin lira aldım.
Allah'ım Allah'ım! Yemin et kız!
Vallahi bak, Büyük oğlanın nikahını yaptık o parayla.
Vay be! Ay!
Bir tek kötü tarafı var. İnsan çok fena alışıyor. Ne de olsa kolay para.
E tabii yani altı ayda bir on beş yirmi bin. Vallahi alışkanlık yapar kız. <laughs>
Sorma sorma. Eskiden benim herif fıttırdığı zaman ben kaçacak delik arardım.
Aynen.
Şimdi ise neredeyse gel beni döv diye yalvaracağım. <laughs> O hale geldik yani. <laughs> Hele hele bir de borç harcı varsa yandın yandın.
Vallahi doğru diyorsun kız. Dur ben bak bu iyi fikirmiş. Ben de kendimi sigorta şey ettireyim yani.
Aa, artık çok geç. Dayak yemeden önce yaptıracaktın o işi.
Aa, sen sen dur dur merak etme, ben her şeyin yolunu bilirim, merak etme sen.
Kafayı da sigortalattır sen. Çıldırırsan çok iyi para alırsın. Zaten çok az bir şey kalmış.
Ya ben de kafama darbe ala ala biraz böyle şekerleşmeye başladım yani. <laughs> Allah'ım Allah'ım var ya Kubat, şimdi mahvettim seni ya. Ay ay ay.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.